Hani bazen hiç tadın tuzun olmaz ya. Aynen o haldeyim. Ne yediğimden keyif alıyorum, ne gezdiğimden, ne gördüğümden.
Antakya Aklıca Mahallesi.
Hiçbir şeyden ya. Umutsuz, çaresiz, öylece. Öylece duruyorum ya. Çok garip, yalnız, kimsesiz hissediyorum. Ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlayamaz hale geldim.
Burası.
En çok ben güçlüydüm be. Herkes gelip bana anlatırdı derdini. Şöyle oldu, böyle oldu derdi, akıllar verirdim. Şimdi sanki aklım gitmiş gibi. Elbet toparlayacağım ama. Güçleneceğim yeniden.
Eskiden burada bir yol vardı. Ama şimdi yok.